Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yeni kabinesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na getirilen Mahinur Özdemir Göktaş, geçmişte Brüksel Parlamentosu'nda milletvekilliği yapmıştı. Belçika doğumlu olan Göktaş, meclise 2009'da Hristiyan Demokrat çizgideki İnsancıl Demokrat Merkez Partisi'nden seçilmişti. Göktaş böylece Avrupa'nın ilk başörtülü milletvekili olmuştu. 2015 yılında 1915 olaylarını Ermeni soykırımı olarak nitelendirmeyi reddetmesinin ardından partisinden ihraç edilen Göktaş görevine bağımsız milletvekili olarak devam etti. Göktaş, Brüksel Parlamentosu'nda 2019'a kadar Sosyal Hizmetler Komisyon Başkan Vekilliği ve Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkan Vekilliği gibi görevlerde bulundu. Belçika'da yaptığı çalışmalardan dolayı 2019'da Kral Leopold Devlet Nişanı'na layık görülen Göktaş, 2020 yılında Türkiye Cumhuriyeti Cezayir Büyükelçisi olarak atandı. 2019'dan bu yana İslam İşbirliği Teşkilatı Kadın Danışma Komisyonu üyeliği görevlerini sürdüren Göktaş, Fransızca, İngilizce ve Flemenkçe biliyor. Göktaş, evli ve 2 çocuk annesi. Atama sonrasında bazı basın organları Göktaş'ı Erdoğan'ın manevi kızı olarak nitelendirmişti.